Herkese günaydın gençler. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Herkes mutludur. İstediği gibi hayat devam ediyordur. Biz bugün ilk defa sizlerle beraber, normalde deplasmanları paylaşıyorduk. İlk defa da Bursa'da bir antrenman günümü paylaşacağım sizinle. Bugün çok yoğun bir gün. Fullüz yani. Full artı full. Sabah şimdi haltere gideceğim. Öğlen Kobe'yi gezdirmem lazım. Küçük ev temizliği yapmam lazım. Üstüne akşam bir idman daha var falan filan derken inanılmaz yoğun bir gün geçecek. Bu inanılmaz yoğun bir günü sizlerle beraber geçirmek istedim. Hazır mıyız gençler? Bana soruyor arkadaşlar. Abi ne kadar antrenman yapıyorsunuz falan filan diye günde. Bugün yani en dolu dolu yoğun idman yapacağım günlerden bir tanesi diyebilirim. Nereden baksam bir buçuk, iki, üç buçuk, 4 saate yakın antrenman yapacağım. Tabii bunun için erken gittiğim de olacak. Erken gidip oynayabilir miyim bilmiyorum. Erken gidip antrenman yapabilir miyim daha doğrusu bilmiyorum akşam antrenmanından önce. Çünkü bazen bizden önce veya sonra salon dolu oluyor ve salon dolu olduğu için de ekstra bir şey yapamadığımız oluyor. Genellikle böyle oluyor yani. Ama olsun, eğer yapabilirsek onları da yapacağız. Yani bugün nereden baksan işte 4-5 saatlik bir antrenman günü. Günde 4-5 saat antrenman yapıyoruz yani. Az bir süre değil bu. Profesyonel seviyede 4-5 saat antrenman yapmak az değil yani. Tabii ki Kobe Bryant değiliz yani, gidip 8 saat antrenman yapmıyoruz günde. Burası NBA değil ama yine de fazla bir antrenman şeyimiz olacak, saatimiz olacak. Siz de bunları benimle beraber fazla fazla yaşamış olacaksınız zaten. Bu arada kanala abone olmayı mutlaka unutmuyoruz. Kanala abone olanın her attığı basket olsun. Artık böyle diyoruz arkadaşlar. Kanala abone olanın her attığı basket olsun. Her attığı girsin. Mutlaka abone olmayı unutmuyoruz. Videoyu beğeniyorsanız lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Yorum yazınız, arkadaşlarınıza dağıtınız ve mutlaka eğer videoların ne zaman geldiğini böyle takip etmek istemiyorsanız zili açın ki bildirimler gelsin. Genelde cuma akşam 6.30 ve salı akşam 6.30'da atma kararı aldık ama olsun, bir değişiklik olursa zili açtığınızda bundan haberdar olursunuz. Devam ediyoruz. Ben genelde halter antrenmanları öncesi çok böyle kahvaltı eden bir insan değilim. Genelde halterden sonra kahvaltı ederim. O yüzden halter öncesi mutlaka bir kahve içerim. Bak bak. Sert bir kahve içerim. Daha böyle hem ayılırım hem bana bir enerji veriyor. Yani ben öyle yapıyorum, bilmiyorum. Öyle çok da bilimsel bir açıklamasıyla yapmıyorum yani. Böyle rahatım. Sabah kahvaltı etmeyi çok fazla sevmiyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Ama bugün ekstra ekstra yorulacağız. Neden? Çünkü Kobe'yi gezdireceğim. Ev temizliği yapacağım. Bir bireysel basketbolcu hem işlerini aynı anda halledip, basketbolunu aynı anda halledip hem de gündelik hayatını, sorumluluklarını nasıl yerine getiriyor. Özellikle genç arkadaşlarımız için çok keyifli bir video, çok öğretici bir video olacağına inanıyorum. Çok fazla yani bunu hiç görmüyorsunuz. Yani biz gündelik hayatımızda tamam antrenmana gidiyoruz.
Onun harici başka bir işimiz var mı? Yok mu? Ne yapıyoruz bütün gün? Bununla ilgili pek bir fikriniz olduğunu düşünmüyorum. Ben de hiç bunu böyle bir profesyonel oynarken size göstermemiştim. O yüzden bunu da göstermek istiyorum. Ya aslında profesyonel sporcuların ne kadar yoğun bir gün geçirebildiği ve bu yoğunluğun içinde yine işlerini bir şekilde halledebildiğini, nasıl halledebildiğini daha doğrusu sizlere göstermek istiyorum. O yüzden sabah kahvesiyle başlamazsak bugün geçmez. Kahvemizi yudumlayalım. Siz de yorumlara gerçekten düşüncelerinizi yazın ya, merak ediyorum. Ben hepsini okuyorum. Düşüncelerinizi yazın bakalım nasıl oluyormuş. Bu hayat nasılmış düşündüğünüze göre. Aranızda basketbolcu olmak isteyen basketbolcu adaylar var. Bunlar nasıl hayatlar düşünüyor ve ne gördüler, sonucunda ne düşünüyorlar? Bunları hep bana geri bildirimini yorumlarda yapın. İzleyen, okumak istiyorum yani bunları. Evet, Terrell da arabaya biniyor. Onunla beraber aynı yerde oturuyoruz. O yüzden ikimiz beraber gidiyoruz. Good morning Tigo. Say hi to my fans.
What's good? What's up, man?
Yes, beraber antrenmana geçiyoruz şimdi haltere. Final okullarında yapıyoruz antrenmanlarımızı. Zaten Bursalı kardeşlerimiz bunu biliyordur. Bildiğiniz okulun içindeki basketbol sahası ve halterde kullanıyoruz. Şu ayakkabının haline bakın abi. Şu ayakkabının haline bakın. Neyse, sadece halterde kullanacağım artık. Hale bak ya. Bu seneki patlattığım 4. ayakkabı falan galiba. 3 veya 4 olması lazım.
Abi Instagram etiketleri sen
Senin suratını blurlayayım da gör.
Nerede? Göster bakayım puzzle. Üf.
Vücut konusunda yalan söylemem.
Ama yine kaptanın yine farkı.
Makina.
Makina.
Tamam.
Yapamazsan herkes izleyecek, ona göre yap.
Devam et. Devam.
Tüh.
Yapacağız mı?
Vay anasını be. Yapıyorsun şu form roller be. Yegi yapıyorsun şu form roller'ı ya.
Bundan sonra makinenin
Gençler çalışıyor. Ha?
Fazla çocuklar şey yapmasın. Görük ne tarafta? Görük ne tarafta kaldı? Ha? Görük ne tarafta?
Görükle.
Şu tarafta.
<laughs> Şimdi çalışıyor. Görüyorsunuz herkes bir şeyler yapıyor. Core yapmayı unutmayın. En iyi core videosunu izlemek istiyorsanız 10 dakikada karın kası yaptığım videomu izleyebilirsiniz.
Wait, hold on, wait. If your hand is right here, shouldn't your hand be right here?
You can stay up.
Okay, it should be like
Okay, tamam, okay. Abi çok zor olacak bu.
Oo.
Onur abi ya, sen yapma bari.
Aptal. Berkan, sen istersen sen de yap. Evet abi, ben çünkü böyle bir şey patlayayım.
Çok fena yaptım ama.
Hit the chest, no problem.
Sessizlik oldu bak.
Korktum.
Zor yapıyor ha. Ay, bekliyorum. Hadi bakalım. Bakayım. Aa, yakalandı. <laughs> Evet, final. Ay! Winner, winner.
Çok iyi yaptı. Tebrik ediyorum. Gençler şimdi eve geldim. Tekrardan antrenmandan çıktım. Küçük bir kardiyo olarak Kobe kardeşinizi gezdireceğim. Hem onun gezmesini yapacağız. O da şimdi deliriyor arkada. Hem onun gezmesini yapacağız hem küçük kardiyo yapacağız. Ondan sonra da kahvaltıya geçeceğiz. Hem de hava yağmur yağmadan Kobe'yi dışarı çıkartmam lazım. Çünkü yağmur yağdı mı çok sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi hep beraber gelin Kobe'yi gezdirelim. Ye. Sanarsınız kıtlıktan çıkmış ya. Bakar mısınız yani? İnanılmaz. Durdurmazsam bu arada kusuyor hepsini hızlı yemekten. O yüzden durdurmam gerekiyor. Bekle. Kobe bekle. Otur. Aferin sana. Görüyorsunuz bak ayı ayı. Tam bir ayı. Burada ismi yazıyor. Ye. Aferin sana. Neyle uğraştığımı görün. <laughs> Otur. Ne yapıyorsun? <laughs> Bak. Hale bakar mısın ya? Hale bak. Dursana oğlum. Yani gençler aynı zamanda profesyonel bir kariyer sahibi olup tek başına yaşayıp yani bireysel bütün işlerini kendin halledip bir de üstüne köpek sahibi olmak, cana bakmak, daha doğrusu bir köpek demeyelim ama bir cana bakmak kolay işler değil. Yani hele çift idman günü hiç kolaylaşmıyor. Şimdi bak bu kadar işin arasında mesela havada bak şimdi yağmur yağmaya başladı biraz. Havada yağmur varken falan filan bizim gezmemiz gerekiyor, dolaşmamız gerekiyor. Tuvaletini, çişini yapması lazım, kakasını. Bunları yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda benim antrenmanıma yani şu an nereden baksan sadece 3-4 saat falan var. Bu 3-4 saat içerisinde dinlenmem lazım, yemek yapmam lazım, ev işlerini halletmem lazım. Bunları da halletmem gerekiyor. Yani profesyonel hayat baktığın zaman inanılmaz derecede yoğun geçiyor. Yani bunları bu işe girmeden önce mutlaka göz önünde bulundurmayı unutmayın. Gel. Hadi gel.
Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar.
Koş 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 koş. Burası bizim deli gibi koşma alanımız. Bak burada koşuyoruz abi. Gel. Koş bu tarafa. Gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Psycho ya vallahi. Özellikle de böyle büyük ve hareketli bir köpeğiniz varsa olabildiğince, bir de 1+1'de oturuyoruz biz. Olabildiğince enerjisini dışarıda atması gerekiyor ki evde rahat rahat takılsın. O yüzden ben Kobe'yi olabildiğince her dışarı çıktığımızda böyle koşturmaya çalışıyorum. Kobe, Kobe koş. Gel. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aferin sana. Koş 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 koş. Gel gel gel. Gel gidiyoruz gel. Koş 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 koş. Nereye gidiyoruz? Bir yere gittiğimiz yok. Gel. Koş. Buraya da koş. <laughs> Böyle böyle koşturuyorum bak. Dili çıktı dışarı. Eşek sıpası. Kobe'yi sevenler videonun altına yorumlarını yazsınlar. Bak. Eşek sıpası. Dur bakayım. Bir selam ver millete. Bir selam ver bakayım millete. Kobiş, bir selam ver aşkım. Aferin sana. Bir duyuru da yapmak istiyorum bu sırada. Şimdi bir sonraki videoda bir soru cevap videosu yapma isteğim var. Bunu Instagram'da zaten arkadaşlara şey yapacağım. Instagram'da arkadaşlara duyuracağım. Yani buradan da şimdi duyuruyorum. Bir sonraki videoyu soru cevap videosu yapmak istiyorum. O yüzden mutlaka Instagram'dan bana DM'den sorularınızı sorun. Tamam mı? DM'den sorularınızı sorun. Mutlaka Instagram'dan beni takip edin o yüzden. DM'den sorularınızı cevaplayacağım. Onu da soru cevap videosu yapacağım. Ne olursunuz ama saçma sapan sorular sormayın. Ciddi ciddi gerçekten merak ettiğiniz şeyleri sorun. Hepsini gerçekten cevaplamak istiyorum. Güzel güzel onları cevaplayalım. Bir soru cevap videosu bayağıdır yapmıyorduk. Onu da yapmış oluruz. Mutlaka o yüzden Instagram'dan sorularınızı bekliyorum. Umarım cevabınızı da vermiş olurum. Evet gençler, şu ana kadar sizinle beraber hiçbir böyle bir yemek vesaire gibi bir şey yapmamıştık. Yedik ama hiç yapmadık. Ben nasıl besleniyorum, ne yapıyorum falan filan. Hiç böyle bir şey çekmemiştim. Yani sabah genelde dediğim gibi antrenman öncesi kahve içerim. Antrenman sonrası da kendime böyle bol yumurtalı, güzel böyle hindi fümeli, kaşarlı bir tost yaparım. Güzel yaparım ama şimdi onu göreceksiniz. En sevdiğim, yani günün en sevdiğim öğünlerinden bir tanesi. Hem de böyle şimdi kardiyo yaptık. Kardiyo üstü de böyle güzel olacak bir öğün olacak. Yani çok zor değil. Hepiniz evde yapabilirsiniz. Sadece bir tava
Yok. Gerekli malzemeler. Yaz ihtiyar. Haşhaş.
Ana. İyi akşamlar doktor.
Dur. Bir dakika, dur bir dakika ya.
lazım. Ben tavada, hatta ekmeği de tavada kızartıyorum. Böyle French toast oluyor falan filan. Güzel oluyor. İyi bakalım. Siz de evde deneyin bakalım. Beğenecek misiniz? Çok da ekstrem bir olayı yok zaten yani. Bu arada size dolabı falan da göstereyim. Dolabım ne durumda diye. Aha. Dolabım gördüğünüz gibi şu an bu şekil. Ha, bu kolalara bakmayın. Kolalar dışarıdan söylediğim yemeklerden kaynaklı ekstra gelen şeyler. Akşama tavuk yapacağız falan filan. Bir sürü bir şeyler var. Şurada böyle. Ben su harici çok fazla bir şey içmem. Bunlar da misafir falan gelirse diye vereceğim şeyler aslında. O yüzden çok fazla da bunları kullanmayacağız. Buradan 4 tane yumurtamızı aldık.
4 yumurta. Tabii daha az da yapabilirsiniz ya, o size kalmış bir şey. 4 yumurtamız. Kaşarımız yeterli var. Şimdi kremimiz yeterli var. Ekmeğimiz. Tamam. Çok da zaten zorlu bir yemeğimiz olmayacak. Hatta zeytinyağında yapacağız. Daha da şey olacak. Onu da hafiften dökelim. Yani bilmiyorum. Şimdi tabii hepiniz genç olduğunuz için genelde çoğunuz yemek yapmıyorsunuz evde. Yani küçük küçük yapmaya başlasanız bence evde yemek fena olmaz. Hem annenize babanıza destek olmuş olursunuz. Onları yoğunluklarının içinde şey yapmış olursunuz. Rahatlatmış olursunuz. Hem de ilerideki bireysel yaşayacağınız hayatınıza bir hazırlık yapmış olursunuz. Bence çok güzel olur. Mutlaka evde bu tarz böyle küçük küçük en azından kahvaltıymış, bu tarz böyle ara öğünmüş vesaire bunları yapın. Oy, açıyorum. Ha bir de biz buna ne ekliyoruz? Ben direkt şeyi sevmiyorum. Direkt yumurta nedense bir alışkanlık oldu bende. Şu an bunun içine biraz da böyle bir şey ekliyorum. Süt ekleyeceğim, süt. Aha. Süt. Allah. Çok güzel olacak. Sonra tuz, kekik, karabiber, biraz da pul biber. Üf. Ya zaten bu kadar baharatın içine girip de kötü olacak bir şey yok. Şef Sebo. Aslında bir tane yemek yaptığımız bir yer vardı. O videoyu kaldırmak durumunda kaldık belli problemlerden dolayı. Zaten bundan da bahsetmiştim. Tarık abinize özel yaptığımız bir video vardı. Onu kaldırdık. Orada böyle bir mangalımsı böyle bir şeyler yapıyorduk. Orada küçük bir Şef Sebo görmüştük. Ama burada harbi harbi Şef Sebo var.
Şuna bakar mısın ya? Bak bak. Sesi duyuyor musun? Çok iyi ya. Birazcık da böyle bekliyorum. İçinde şey iyice kaşarla şey eriyor. Ondan sonra haşırt götürüyoruz. Afiyet olsun, bon appetit gençler. Siz de bunu kolay kolay antrenman sonrasında kendinize yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Gencolar bakın işte kahvaltımızı ettik. Bulaşıklarını yıkadım. Şimdi bak işler bitmiyor dedim size. Ev hanımı gibiyiz birazcık yani. Devamlı iş yapıyoruz. Bak arkamda aha bu kadar. Aşağıda bir de bu kadar eşya var. Bunları katlamam lazım. Yeni şeyler yıkandı. Bunları tekrar asmam lazım. Ondan sonra şimdi bir yerleri silip süpürmem lazım. Çok detaylı bir temizliğim yok bugün. Yerleri silip süpüreceğim Allah'a şükür sadece ama yine de iş var yani. Bak normalde yatıp dinlenmem lazım. Ama bunları yapmazsam bu sefer işler birikiyor. Daha da sıkıntı oluyor. O yüzden hızlı bir şekilde ev işlerini halledip bitirip ondan sonra bir yatıp bir saat falan böyle. Bu ara antrenman arası birazcık az. O yüzden yapacak bir şey yok. Bir saat böyle dinlenip ondan sonra da hazır bir şekilde akşam antrenmanına gitmem lazım. Bu arada akşam antrenmanı ile ilgili çekim büyük ihtimalle yapamam. Yani yapmamam gerekiyor. Hani halteri çektik ama akşam antrenmanı sadece böyle girerken gösterebilirim. Buna yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Antrenmanları çekemiyoruz. Bunu da anlayışla karşılıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi temizlik yapalım bakalım. Hadi bakalım temizlik zamanı. Bu arada evi temizlerken de sizin için küçük bir mini ev vlogu da olmuş oluyor bir yandan. Zaten evim küçük ya, hani bütün gördüğünüz şey burada. Zaten Twitch'ten takip edenler evimi gördü yani çoktan. Böyle salonum bu kadar. Zaten yatak odam daha bu kadar. Yani evim bundan ibaret yani, daha fazla değil. Küçük ama bir ev vlogu da olmuş oldu size bir yandan. Evimde görmüş oldunuz. Bu bakın burada yayın ekipmanım tamamıyla burada. İşte PlayStation oynuyorum. Kobe şu an kafesinde. Çünkü evi temizleyeceğim. O dolaştıkça her yer şey oluyor. Şimdi küçükten o yüzden ev temizliği başlasın.
Oh gençler, sonunda yarım saat de olsa oturmak için yatağıma geldim. Yarım saat yatacağım. Gerçekten yani 5 dakika bile durmadım bütün gün. Siz de benimle beraberdiniz, gördünüz yani. 2 saat halter yaptık. Şimdi nereden baksam bir 3, 3,5, 4 saate yakın bir antrenman süresi var. Bu 1 saat öncesi, 1 saat sonrası, 2 saatte antrenmanın içinde falan filan derken günde 6 saatlik bir antrenman üstü ev temizleme, Kobe'yi işte gezdirme, bir de yemek yapma falan filan derken bayağı yoğun geçiyor. Şimdi Allah'tan dinlenmek için yarım saat buldum kendime. Bulamasam o zaman daha da sıkıntıydı. Şimdi bunu daha önce size göstermiştim, Theragun. Bu gerçekten bir sporcunun alabileceği en iyi şeylerden bir tanesi yani. Ucuz değil şu an, biliyorum, ben aldığımda da ucuz değildi ama gerçekten bu beni kurtaracak şu an. Bu olmasa gebermiştim. Diğer idman çok zor çıkacaktı. Bugün de 5'e 5 kontaklı bir antrenman varmış. O yüzden bunu kesinlikle yapmam lazım. İyice dinlenmem lazım. Yarım saat sonra çıkacağım. Ondan sonra bam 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 antrenman. Sizin de, tabii siz de benimle beraber olacaksınız. Bu arada dediğim gibi tekrar antrenmanın içeriğini çekemeyeceğim sizlere. Maalesef bunu yapamayız. Bu kadar da değil. Ama olabildiğince size soyunma odası vesaire falan filan bunların hepsini çekiyorum zaten. O yüzden izlemeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Mükemmel sahamıza geldik. Müksa. Bugün maç ayakkabılarımı giyiyorum çünkü diğer ayakkabıları başka bir yerde unutmuşum. Bunlar nasıl? Bunları beğendiyseniz yorumlarda yazın. Keşke bunlardan bulabilsem var, bir tane daha alırım. Hemen alırım. Adnan abiniz tüm karizmasıyla tekrardan karşınızda.
Şişik gözler uykulu.
Ben de şimdi hazırlanacağım. Gençler selam. Akşam antrenmanı da bitti. Oradan da çok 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 az bir şeyler çekebildim. Şimdi Ergin konsepte geldim. Burası Balat diye bir semtte. Yani güzel olan az <laughs> yerlerden bir tanesi. Tarık abiniz gelecek şimdi. Tarık abiniz ve kardeşiyle beraber bir yemek yiyeceğiz falan filan. Küçük de bir burayı göstereyim dedim. Akşam da bu şekilde böyle takımdan birileriyle küçük aktiviteler yapıyorum falan filan. Yani yapabildiğim zaman, her zaman değil tabii. Şimdi bugün size biraz daha içerik olsun diye çekiyorum. Yoksa şu an geberik haldeyim. Eve gitmeyi, yatmayı daha çok istiyorum.
Neyse onu da çekeceğiz falan filan. Yemeğimizi yiyeceğiz, aktivitemizi de yapacağız, sosyalleşeceğiz. Ondan sonra da evimize geçeceğiz. Evde görüşürüz. Bak bu arada küçük bir Bursa bilgisi vereyim. Şu Ceylan Pastanelerinde Bursa'da inanılmaz güzel bir tahinli pide var. Sabahları falan böyle çok güzel geliyor. Cem Koçal abiniz bana öğretmişti. Tahinli pide buradan Bursa'da olanlar zaten biliyordur. Gelenler de yesin yani. Burası da böyle yemek yerlerinin olduğu, biraz İstanbul'da kanyona benzeyen yemek yerlerinin olduğu bir yer yani. Ergin konsepte geçiyor. Bu yukarılarda insan oturuyor. Güzel yani. Keyifli bir yer. Zaten herkes buraya geliyor. Bu hafta sonu falan full yani. Çünkü gidecek çok fazla başka bir yer yok. O yüzden insanlar buraya daha çok geliyor. Biz de burada Kitchenette'de falan yeriz diye düşünüyorum şimdi. Bursaspor'un güzide oyuncusu Tarık Sezgin kardeşimiz yanımıza geldi ve kız kardeşi de yanımızda. Beraber güzel bir aile yemeği yiyeceğiz hep beraber. Abiniz de tabii çok şık giymiş görüyorsunuz. Yine Nike'ları çekmiş ama bu herif zengin zengin. DM atın bu çocuğa. Ben tavuk şinsel yiyeceğim. Buranın tavuk şinseli çok güzel o yüzden. İstediğinizi şey yapın. Fark etmez. Kitchenette'e geldik şimdi. Kitchenette'de oturduk. Bak gördüğünüz gibi bayağı dolu. Bayağı kalabalık, bir sürü insanlar var. Böyle oturacağız, sohbet, muhabbet, yemek. Ondan sonra eve geçeceğim. Bak ağzının tadını bilenler böyle, bu da böyle bekler işte.
Saçım.
Öyle beklersin işte. Biz biliyoruz bu işi. Şimdi de yemek üstü tatlı yapacağız. Onun için de Mua'da. Normalde ben hiç dondurma sevmem ama şimdi kıramadım kardeşlerimi. O yüzden onlarla beraber bir kasecik dondurma yiyeceğiz. Bak bak.
Böyle hani şey gibi, kaşık gibi böyle bir
Büyük.
Ben bundan yiyeceğim.
yerlerde.
O zaman yarım top istiyorum ben.
Yok bundan değil. Ben bundan yiyeceğim.
Yarım top var mı?
Çocuk topu yapalım ama büyük şeye koyalım.
Çocuk top mu?
Küçük küçük koyun. Çeşidi fazla yapayım.
Abisi de burada. Bakalım benziyorlar mı? Yorumlara yazın. Benziyorlar mı?
Bence benziyor.
Bence de benziyorsunuz. Bakayım.
Çocuk topundan söylüyorum. Brüksel kurabiyesi koyalım.
Benziyorsunuz. Evet. Tarık abiniz bize ısmarladı.
Orası cidden bu arada çok güzeldi ve denetiyordu. Burası
Benimki cici biberi ve Brüksel şeyli.
Gerek yok. Koydum. Sen suyunu koy.
koydum.
Lahanalı. <laughs> Yok. Brüksel. Ne diyor lan Brüksel?
Kurabiyesi.
Kurabiyesi. Evet. Abi kardeş yan yana.
Ben çok beğendim.
Brüksel beğendin mi?
Beğendin mi?
Brüksel güzel ama.
Daha demin basıldık
Yiyeceğim değil mi?
Kırman gerekmiyor.
dışarıdan Sebo abi diye bağırdılar.
Daha güzel hani olur diyecek.
Bakalım nasılmış.
Kırmak içinde
Ben cici bebeliği merak ettim. Bakayım.
Tamam, bir daha geldiğimizde sen ısmarlıyorsun.
Nasıl cici bebeli lan?
Gelişim masraf var. Bir daha geldiğimizde sen ısmarlıyorsun.
Bak eğer Bursa'da 4 sene kalırsam
Oo. Güzel.
Güzel mi?
Yani cici bebeli ile şey arasında bir Brüksel çok birleştiği için aynı gibi geliyor şu an ikisi de.
ben de voleybol devam edersem maaş kazanmış oluyorum. Son senenizde size bir şeyler ısmarlayabilirim.
Hadi bakalım. Öyle olur. Evet gençler, sonunda koskoca bir günün ardından evime geldim. Sabahtan akşama kadar sizinle beraberdim. Yani yine deplasman vloglarındaymışız gibi tamamıyla bir Bursa'da antrenman yaptığım, nasıl çift idman yapıyorum günde işte 6 saat antrenman yaptık. Bunun arasında neler yaptık, gezdik, dolaştık, işte Kobe ile beraberdik vesaire falan filan, yemeğe gittik, bir sürü şey vardı bunun içerisinde. Ve bunların hepsini hep beraber yaptık. Bunu bu sefer tek başıma değil, sizlerle beraber yaptım. O yüzden mutlaka eğer beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Zaten kanala abone olanların her attığı girsin diyorum. Her attığı basket olsun istiyorum. Her attığı girsin istiyorum. Bunu zaten söylüyorum. Yeni gelen kardeşlerime de gençlere de tekrardan teşekkürler ve selamlarımı iletiyorum. Onlar da diğer videolara, geçtiğimiz videolara bakmayı kesinlikle unutmasınlar. Zil bildirim, yani zildirimi açmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü önemli olan burada attığımız videoları sizin görebilmeniz. Göremezseniz üzülürüz. Yorumlarda mutlaka bir şeyler yazın. İstediğiniz şeyleri yazın. Veya beğendiğiniz, beğenmediğiniz şeyleri yazın. Fikirlerinizi yazın. Ben bunların hepsini okuyorum. Bunu unutmayın. Ve son kez hatırlatıyorum. Sonraki videomu soru cevap yapmak istiyorum. Soru cevap için mutlaka Instagram hesabımdan bana sorularınızı sormayı unutmayın. Olabildiğince fazla merak ettiğiniz şeyleri sorun ki ben bunları güzelce size cevaplayabileyim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.